Evet, merhabalar. Bugünkü konuğumda Seat ve Cupra modelleri olacak. Arona ile hızlı bir şekilde başlıyorum. Ekim 2025'te fiyatlamaları nasıl? Arona tarafında Style Plus paketin bayi pazarlıklı fiyatı 1 milyon 600 bin lira seviyesinde ulaşabiliyorsunuz. 200 bin liraya da 12 ay 0 faiz kampanyası var. FR Plus Premium tarafında ise rakam 1 milyon 880 bin lira seviyesine tırmanıyor. Seat tarafında ön plana çıkan bir ürün nedir bu? Ateca. Ateca FR Dark Edition'da ise rakam 2 milyon 385 bin lira olarak belirlenmiş. Eski nesil bir 5 TSI motoru kullanıyor. Özellikle eTSI'den çekinenler için eski nesil hali ve fiyat avantajıyla ön plana çıkıyor. Diğer tarafa geçtik. Cupra tarafı, Cupra Terramar özellikle tasarımıyla oldukça ilgi çeken C segmenti bir SUV. Baktığımızda Volkswagen Tiguan'ın kardeşi olarak düşünebiliriz. Bu tarafta Cupra Terramar'da Supreme pakette 3 milyon 40 bin liralık rakam karşımıza çıkarken VZ Line tarafında da 3 milyon 270 bin liralık bayi pazarlıklı fiyatlar karşımıza çıkıyor. Özellikle Terramar bile 3 milyonun üzerine çıkmış bir fiyatlamayla karşımıza çıkmaya başladı. Sağdaki beyaz kardeşi Ateca FR Dark Edition 2 milyon 385 bin lira, aralarında neredeyse 700 bin liraya yakın bir fiyat farkı var. Siz bu farkı öder miydiniz? Dediğim gibi Ateca tarafında eski nesil bir ürün karşınıza çıkıyor. Motor şanzıman tarafı da yine daha sorunsuz gözüküyor açıkçası. Yeni 1.5 eTSI'deki problemler eski motorlu versiyonda yok. Yine baktığımızda Cupra tarafında Formentor'ın plug-in hibrit modelleri Impression'la %45 ÖTV'de artık bu ürünleri bulamıyorsunuz. Formentor'ın fiyatları da standart versiyonda da ciddi manada yukarı tırmanmış durumda. Formentor Supreme paket 2 milyon 750 bin lira seviyesinde, VZ Line'da 3 milyon 50 bin lira seviyesinde satılıyor ki bence Formentor'ın standart benzinli hali için bu fiyatlamalar yüksek. Bu fiyatlara bakmışken en ucuz halinden de size bahsedeyim. Ibiza'nın da FR paketlerini bulabiliyorsunuz. Buradaki rakam da 1 milyon 600 bin lira seviyesinde. Style paket ucuz halde yakın zamanda bayilerde olacakmış. Muhtemelen Kasım ayında göreceğiz. Bu araç da 1 milyon 480 bin lira seviyesinde fiyatlanmış olacak. Evet, kısaca Seat ve Cupra tarafındaki fiyatlara bakış atmış olduk. Sizin Seat ve Cupra tarafında aldığınız bayi pazarlıklı fiyatlar varsa yorumlara yazarsanız herkes bu konu hakkında bilgilenmiş olacaktır. Bu ürünlerden sizce en çarpıcı fiyat fayda ürünü hangisi, yorumlara bekliyorum. İzlediğiniz, dinlediğiniz için teşekkürler. Takipte kalın.